Ya maç acaba Samsun maçı çok belirleyici bir maç olacak mı sence?
Yani e, bu hafta Trabzon'un da puan kaybettiğini düşünürsek Samsunspor bugün kazandı. E, ama Beşiktaş'ın bu sezon için artık gerçekçi hedefini e, üçüncülük olması ki Beşiktaş'ın artık Avrupa'da da Avrupa Ligi'nde en azından bir playoff'la gruplara katılabilecek seviyeye gelmesi veya e, oradan evlenirse de olur da en azından Konferans Ligi'ne direkt katılabilmesi için ligde üçüncülüğü alması çok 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 önemli. Yani sezon belli açılardan şampiyonluk yarışını da çok dar ve sıkıntılı bir noktaya girmiş olsanız da iddianız ve önümüzdeki sezon için bir şeyler yapıyor olma durumunuz hala devam ediyor. Samsunspor da şu anki durumuyla ve performansıyla bu konudaki bizzat direkt rakibiniz. O yüzden Beşiktaş için de çok kritik bir maç olacak ki şu an yani sezon sonunda puan puana bitirseler şaşırır mısın? Şaşırmaz.
Yok, şaşırmam.
O yüzden ikili averaj vesaire gibi durumları da gözettiğinizde çok kritik olacağını söylemek mümkün.